Rüyada yabancı para görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı bir şekilde yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yabancı para görmek, genellikle hoşunuza gitmeyecek sözler ve dedikodularla ilişkilendirilir. Bu rüya, bazen de kişinin sıkıntı yaratan davranışlarına ve sıra dışı olaylara işaret edebilir. Diğer yandan, bazı rüya tabircileri yabancı paranın yüksek kazanç ve beklenmedik gelir anlamına geldiğini belirtir. Rüyada döviz bozdurmak ise, maddi açıdan yakın zamanda elde edilecek yüksek miktardaki paraya delalet eder. Bozdurulan dövizin miktarı ne kadar fazlaysa, kazanılacak paranın miktarı da o kadar yüksek olacaktır. Bu rüya, aynı zamanda hane halkının mutluluğuna ve saadetine de işaret eder. Rüyanın bağlamı ve kişinin yaşadığı durumlar, yorumunuzu şekillendirebilir. Rüyada madeni yabancı para görmek, genellikle hoşunuza gitmeyecek sözler duyacağınızı ve sevmediğiniz bir kişiden gelen olumsuz yorumlarla karşılaşacağınızı ifade eder. Bu rüya, aynı zamanda çevrenizdeki insanların hakkında dedikodu yaptığınıza da işaret edebilir. Sonuç olarak, madeni para rüyaları, can sıkıntısı ve üzüntüye yol açacak durumları simgeler. Rüyada kağıt para görmek ise, maddi güçlenme ve bol kazanç elde etme anlamına gelir. Eğer kağıt paranın miktarı fazlaysa, bu, olası büyük kayıplara veya kişinin cimri olduğuna işaret edebilir. Elinizden kağıt para çıktığını görmek, yanlış seçimler yaptığınızı düşündürürken, para almanız başarılı seçimlerinizin karşılığında yükselebileceğiniz bir makama veya büyük bir miktar paraya işaret edebilir. Bazı rüya tabircilerine göre, kağıt para üzüntü ve maddi zorluklar anlamına da gelebilir diye yorumlamışlardır. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.